Bilgili, tecrübeli ve konusunda uzman 180 akademisyen, 8 uzman ve 440 sağlık personeli ile 18 yıldır sizlere yüksek kalitede sağlık hizmeti sunarak sağlığınızın emanetçisi olduk. Bunun içindir ki tüm hizmet noktalarımızı en son teknolojiye uygun yatırımlarla donatarak sağlıkta dünya standartlarında birçok ilki Manisa'mız ve çevre illerimizdeki halkımızın hizmetine sunmaktayız. 600 yataklı hastanemizde 2012 yılında 30 bin yatan, 425 bin ayaktan hastamızı, 2003 yılında ise ilk 10 ayda 31 bin yatan, 440 bin ayaktan hastamızı tedavi ettik. Her biri alanında uzman hekimlerimizle 19 bin ameliyatı başarıyla gerçekleştirdik. İlkemiz iyiyi, doğruyu ve uygun olan en konforlu tedavi sürecini yüksek teknolojinin yeniliklerinden de faydalanarak siz değerli hastalarımız için gerçekleştirmektir.
Tüm hastalarımıza şifa dağıtmayı amaçlayan hastanemize, adını ömrünü şifa dağıtımına vesile olmaya vakfeden Hafsa Sultan isminin verilmesiyle ve çevre illerden, yurt dışından gelen hastalarımızla tercih edilen hastane olmanın gururunu yaşadık. İleri teknoloji, deneyimli kadrolar ve insana saygı anlayışı ile çalışan hastanemiz, bizlere güvenen ve büyük teveccüh gösteren halkımıza layık olmak için gece gündüz durmadan çalışmaya devam edecektir. Sizin sağlığınız bizim mutluluğumuzdur. Bizimle sağlığınız emin ellerde. Tüm hastalarımıza sağlık ve mutluluklar diler, tüm ekibim adına saygılar sunarım.